Birincisi çok ciddi bir <clears throat> geç kalmışlık var. Ee, şimdi milletvekilinin bir tanesi çıktı, dedi ki B D P'li <clears throat> bir buçuk yıl oluyor yanlış e, hatırlamıyorsam. Dedi ki P K K'lılar kahramanımızdır dedi. Biz onlar e, silahlı mücadele sayesinde milletvekili olduk dedi. Belediyeler aldık dedi. Bu konuşmayı hiçbir mecliste yaptırmazlar. Bunu mecliste de yapmadı. Bir intihar <clears throat> bombacısının e, evinde e, ziyareti esnasında söyledi ve de bütün Kürt gençleri böyle yapmalıdır.
Ziyareti.
Yani üzerine bombaları yerleştirmeli ve havaya uçurmalı dedi. Bizim kahramanımız bu dedi. İşte bunu söylediği zaman İspanya'da veya şurada burada bir kere bu uyarılır o parti. Bu konuşmada denir, böyle bir konuşmadır. Normal bir konuşma değildir denir. Eğer dikkate alınmıyorsa da o milletvekilinin milletvekilliği dokunulmazı vesaire hiçbir şey kalmaz ve mahkemeye gider. Ama şimdi bir milletvekili konuşmuş, hiçbir şey yapmamışsınız. Bir milletvekili daha konuşmuş, bir daha konuşmuş, bir daha konuşmuş ve şunu
Aradan bir epeyce zaman. Evet.
Konuştu da ne oldu hocam yani?
söylemiş. Bakınız öyle değil, terör, terör bir otobüsü havaya uçurmak değildir.
Ciddiye almazsanız ciddi olmazlar.
Yani bunu şimdi siz de biliyorsunuz. İstanbul'un ortasında bir kişiyi öldürürsünüz, hiçbir şey olmaz. Eğer yayılmazsa bu etrafa. E şimdi bunu bir, birini öldüreceksiniz, iki yayacaksınız, korku oluşturacaksınız, üç, siyasi, siyasete bulaştıracaksınız bunu ki terör olacak. Terör siyasi hedef maksatlı bir şiddetin korku üretmesi şeklidir. Yani özel bir, ya şiddet değildir terör. E şimdi bir adam çıkar da e o zaman şunu yapsın yani. Colorado bilmem neyse işte Chicago senatörü çıksın Amerikan Kongresi'nde desin ki El-Kaide e, bir kahramanlık örgütüdür. Üsame Bin Laden bizim kahramanımızdır, şehidimizdir. Yaptığı her şey doğrudur. Ben onun sayesinde Chicago'dan senatör seçildim desin. Desin, Amerikan sistemi de buna müsaade etsin.